Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kahkahası gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı veren. Bütün insanların tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Ne denmelidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi, hüzün. Kış geldi, kara hüzün. Ey en akıllı kişisi gündüzün. Sevgim acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar. Tarihe gömülür o kadar. Yağmura çok teşekkür ederim. Bu gece yalnızca cesedime yağdı. Bana bir şey olursa diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, düşünürken üşürsem diye korktum. Oturup siyah portakallar yedim. Oturup korkunç kitaplar okudum. İçimde bir sıkıntı gibi cinayet. İçimde bir sığıntı gibi telaş. İçimde felaket gibi bir merak. Hislerimin uzağına düştüm. Şimdi çok üzgünüm. Şimdi çocukluğumun uzağına da düştüm. Daha da düşersem diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, ay kıvrılırsa diye, kan kıvranırsa diye, can sıçrarsa ölürken bir yerlere, daha da ölürsem diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, sessem, sersem bir heceysem eğer, seni bir kelime edersem diye korktum. Seni kötü bir cümlede kullanırsam, adını söylerken takılırsam, yanlış telaffuz edersem, böyle bir günah işlersem, Tanrı affeder diye korktum.
Yağmura çok teşekkür ederim. Bu gece yalnızca bu şiire yağdı. Sağ ol kırık kolum, kesik bileğim, kırık yüzüm, kesik geleceğim, kırık sonsuzluğum. Her şeye rağmen yağmura bulanmış güzel bir yazdı. Her şeye rağmen güzel bir yazdı.